Video. Verdiler bana izinli rolü. Aldım uyarımı, baktım yoluma. Bekledim bekledim banımın açılmasını. Yeah. Açıldı banım, dikkatli sürdüm. Baktım Discord'da konvoy var. Girdim, sesi çok kalabalık. Girdim oyuna, verdiler bize en son slotu. Yeah. Başladı konvoy, düzgün organizasyon yok. Hemen çıktım, destek ekibe şikayetçi oldu. Bizimle ilgilenmediler, dedim ki biz daha konvoylara gelmiyoruz. Yeah. Akyol T V her akşam canlı yayında, canlı yayınlara gelmek isteyenler Discord sunucumuz Akyol T V, yeah. Yeah. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Akyol T V her akşam canlı yayında, canlı yayınlara gelmek isteyenler Discord sunucumuz Akyol T V, yeah. Yeah. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V her zaman yollarda. yedi yüz otuz beygir tırımıza zıktık yollara. Makasa girdim, adetmi döktü bir ay banatı. Yeah. Girdim Discord bankanita attım video. Video. Verdiler bana izinli rolü. Aldım uyarımı, baktım yoluma. Bekledim bekledim banımın açılmasını. Yeah. Açıldı banım, dikkatli sürdüm. Baktım Discord'da konvoy var. Girdim, sesi çok kalabalık. Girdim oyuna, verdiler bize en son slotu. Yeah. Başladı konvoy, düzgün organizasyon yok. Hemen çıktım, destek ekibe şikayetçi oldu. Bizimle ilgilenmediler, dedim ki biz daha konvoylara gelmiyoruz. Yeah. Akyol T V her akşam canlı yayında, canlı yayınlara gelmek isteyenler Discord sunucumuz Akyol T V, yeah. Yeah. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. Akyol T V her akşam canlı yayında, canlı yayınlara gelmek isteyenler Discord sunucumuz Akyol T V, yeah. Yeah.
Güvenli teslimatın adresi Akyol T V. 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 Her zaman yollarda. yedi yüz otuz beygir tırımıza zıptık yollara. Makasa girdim, adet mi dörtlü bir ay banatı. Yeah. Girdim Discord bankanita attım video. Video. Verdiler bana izinli rolü. Aldım uyarımı, baktım yoluma. Bekledim bekledim banımın açılmasını. Yeah. Açıldı banım, dikkatli sürdüm. Baktım Discord'da konvoy var. Girdim, sesi çok kalabalık. Girdim oyuna, verdiler bize en son slotu. Yeah. Başladı konvoy, düzgün organizasyon yok. Hemen çıktım destek ekibe, şikayetçi oldu. Bizimle ilgilenmediler, dedim ki biz daha konvoylara
Diyorum ne geri gittim. El freni çek. El freni çektim, tamamdır.
Özledim be Ferhat seni. Buralarda Ferhat Ferhat deyip duruyordum sürekli.
Hı
Geldim geldim.
Bak bundan sonra her gün buradasın ha.
Aynen.
Kaybolursan bittin.
Niye?
Banlarım seni sunucudan.
Müge Anlı'yı ara, Müge Anlı beni bulur.
<laughs>
<laughs> Espriye gel.
Hayır, onu bırak, trafiğe gel.
<laughs>
Orhan Duisburg'a girmek ne olur? Duisburg'a girmeyelim. Bak Dortmund'dan çıkalım böyle Avusturya'ya, böyle Türkiye'ye.
Dortmund'dan çıkacağız.
Evet.
Halle Duisburg yoluna bağlanacağız.
Evet.
İçine girmeyeceğiz.
Evet. Bağlanırsın.
Bir şey olmaz.
Olur olur hadi. Bir şey olmaz.
Be beş metre gidemedim. beş metre gidemedim.
Dortmund'da mısın sen?
Evet, yok. Duisburg'dan geliyorum oraya.
Sürerek mi geliyorsun?
Evet.
Lan hızlı yolculuk yapsana.
Yapamıyorum, sıkıntı orada.
Niye?
Araba şey hasarlı.
F yedi çek. <laughs>
Mantıklı lan.
Ah Ferhat ah.
Abi, abi yaşlandık yaşlandık.
Yaşlandırdın bizi. <laughs>
Oyunu oynamayı da unuttun ha.
Hiç sorma ya. Oğlum Efir'in, ha, Efir'i buradaymış lan.
Abi adam F yediyi arıyor ya.
Ya arkadaş. Biz bu adamla ne yapacak?
Vay aleyküm selam. Dün lan Arap'ın biri selam verdi.
<laughs> Arabın. <laughs> Şimdi fındık yeme sefasına geçtim.
Heh, kajılar bitti, fındığa mı geçti?
Hmm.
Orhan orası kuru yemiş mi?
Ha.
Hızlı yolculuk. Hızlı yolculuk. Dortmund'a hemen ışınlan mümkünse. O para, parayı da ver. Kaç.
Oğlum burası daha kalabalık lan.
Hadi ya. Allah Allah. Oyun niye bu kadar?
Orhan, Orhan neredesin?
Dortmund'dayım.
Onu biliyorum. Servise misin, garajda mısın?
Garajdayım.
Yani hiç uğraşmadan Dortmund garaja gelseydin.
Dortmund'da garajım yok.
Kredi çek bankadan.
Mantıklı lan. Oğlum onu bile onu bile unutmuşum. Oğlum dur lan, yanlış yere durduk. Şşt, Araplar kusura bakmayın. Araplar bir dakika dur. Karşıya dalabiliyor muyum? He, karşıya gidebiliyorum, tamam.
Benim farlar xenon yanıyor ha.
Senin yaparlar sen oyunun da.
Ne yanıyor?
Benim oyunda mı var? Bilgisayarda mı var?
Ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Vay aleyküm selam.
Oo, gezegen. Ne yapıyorsun be ya?
Gezegen değil lan, Gezen T V.
<laughs> Gel, arkadaşlar bir şeyi ne yazık ki açıklamak zorundayım.
Gezegensin sen.
Buyur açıkla.
Gezen T V'nin YouTube hesabı silinmiştir. Ve Mersinli Gaming olarak yeni hesapla devam edecek.
Öyle mi Ferhat?
Artık Gezen T V yok.
Evet.
Aga be.
Gezen T V'yi gömdük.
Ama bizim için hala gezen T V abi.
Aynen.
Ya orası öyle.
Allah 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 razı olsun.
Aleykümselam Berkay.
O şimdi ben şimdi ne yapacağım lan? Ben şimdi ne yapacaktım lan? Unuttum dur. Ben en son garaj alıyordum. Garaj yöneticisi evet. Orhan bir şey diyeceğim.
Efendim.
Garaj nasıl alıyorduk?
Ya Ferhat. Buradan sana bir tane uçarım var ya.
Yok. Vallahi espri değildi, gerçekti bu.
Şaka mısın sen ya?
Yok lan ciddiyim.
Adamı kalp
Bence ş- bence şaka.
Vallahi ciddiyim.
adamı kalp krizi geçirecek şimdi ya.
<laughs>
Şimdi şirket, garaj, e, garaj yöneticisi evet.
Aracı alımı yazar orada.
Dorsa alımı var. İkinci el çekiciler var. Galeri çekiciler var.
Abdül abi bir gün seninle karşılaştım ama hangi gün hatırlamıyorum. Alp Dağları'nda gördüm seni. Küçük araba vardı sende.
Bayağı eski video.
Olabilir.
Bayağı eskidir o.
Eskidir o bayağı. <clears throat> Benzinlikte dinlenme tesisindeyim.
Valla oyun geç açıyor. V P N kullandığımızdan mı neyden bilmiyorum. İkinci açışım oyunu.
Yok bende
Olabilir.
bende sıkıntı yok.
Vallahi bilmiyorum abi ya.
Tabii sen yayıncısın. Sana sıkıntı olmaz.
Lan harbi harbi bulamadım ha.
Öyle diyorsun da şu anki arkadaş da yayıncı.
Heh,
Kim o?
aynen. Konuşan kişi.
Ben mi?
Kadir.
Hı.
Ha hadi.
Ben TikTok'ta açıyorum ama
Sen
D C yoluna gideceğiz.
ben YouTube'cu değilim. Ben YouTube'da da açıyorum ama TikTok'ta da açıyorum.
D C yolu.
Ben TikTok'ta o.
Ha TikTok.
Ferhat şimdi oradan bana bir abi şey yapar ya.
Kovan bitti.
Sana oradan bir donate atar. Bana da buradan bir şey yapar.
Bana, bana
Hı.
TikTok atar.
TikTok, TikTok kullanmıyorum ya ben. Sevmiyorum. Hesabım yok orada.
bir bana salalım sana.
Yok sağ olasın.
Hı.
Ben TikTok kullanmıyorum.
O D C yolun benim P C uzaya çıkar demiş Doğukan.
Ne demiş, ne demiş anlamadım.
O D C yolu mu? Benim P C uzaya uzaya çıkar demiş. O yola girersem.
Yo yo ben de ben de ben de eskiden T T yok şey pardon.
Ne oldu?
G T X bin elli vardı. Bir şey olmazsa ona da bir şey olmaz.
Onda o da yok.
Onda o da yok.
on iki laptop çünkü.
Ferhat.
Efendim buyur.
Sarı mı? Gri mi? Mor mu?
Sarı.
Kırmızı.
Sarı.
Kırmızı.
Şampiyon.
Galatasaray.
Şampiyon.
Fenerbahçe.
Tamam. Bunu buradan alın.
O psikoloji bozdu.
Nerede buluşuyoruz?
Aynen.
Dortmund garaj.
Tamam.
Dortmund benzinlik. Garajın karşısındaki.
Benzinlik mi oldu? Benzinlikmiş.
Lan ben, lan ben tam dinleme tesisini buldum.
Benzinlikteyim dedim ya.
Arkadaş yer değiştirdi ya.
Kimmiş o?
Ben
Bir de kim diye soruyor ya.
işte
Utanmadan.
Hı.
abi bu, bu yaşlandı yaşlandı abi.
<laughs>
Orada araban güzelmiş ha.
Kimin?
Senin şu an ikinci ekranda seni izliyorum.
Ben... Ha evet, arabam güzel. D A F.
Buradan, buradan girebiliyor muyum? Evet.